Evet sevgili seyirciler, bu hafta çok güzel bir mekandayız. Üsküdar'dayız. Kıymetli hocamızın evindeyiz. Aynı zamanda burası atölyesi, aynı zamanda da konutu. Son dönemlerin ahşap mimari yapılarının, Osmanlı dönemi mimari yapılarının bir tanesinin içerisindeyiz. Sevgili Hikmet Barutçugil üstadımızın evindeyiz. Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Sizinle tabii ki uzun senelerdir yolculuğumuz, e, nasıl diyeyim, su yolculuğumuz birleşti bir noktada.
Ya, evet.
Benim için çok büyük bir onur, benim için çok büyük bir şeref sizlerle, sizinle olsun, sevgili Füsun ablamız eşinizle olsun.
Ya, ya, ya,
Bu yolculukta sizlerin yanınıza ucundan da olsa paylaşabildiğim için benim için çok büyük bir onur.
ya, ya. Evet. Ben de seni çok takdirle karşılarım.
Bunca, evet.
Yani e, bazen işte soruyorlar, e, nerede yeriniz? Üsküdar'da. Aa ben işte Beykoz'dayım, çok uzak gelemem <laughs> diyor. Sen Yalova'dan, e, yani Lodos oldu, vapur çalışmadı, otobüste geldin, kar, kış, sıcak soğuk hiç demeden yıllarca takip ettin. Maşallah şevkle, <laughs> büyük bir aşkla, zevkle bu sanatı icra ettin. Onun için biz size müteşekkiriz.
Estağfurullah hocam. Ee, müthiş yaptığınız, yani bizim Türk sanatlarımız için bu Ebru sanatımızın bu güzelliklerini bu kuşaklarımıza, bizlere aktardığınız için bizlere ilk önce bizim için büyük bir onur, şeref. Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin hocam.
Aman helal hoş olsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Hak sayılmaz.
Şimdi bu Ebru sanatının e, tabii ki asırlar boyunca bizim Türk sanatları, o bizim e, Çağatay Türklerinden diyebileceğimiz bu sanatların İpek yoluyla İstanbul'a gelip zirve dönemlerin yaşadığı dönemler ve bu Ebru sanatının e, sonradan unutulmaya yüz tutması, e, bu da Ebru sanatının unutulmaya ki bütün Türk süsleme sanatlarının çoğunun başına gelen bir e, değer. Yani bu da herhalde etki olaraktan basın, yani el yapımı kağıtlardan el yazmaların artık azalmasıyla başlayan bir süreçten gelen bir yol.
Siz bastığınız çok güzel kitaplarınız var ve bu ilk basmış olduğunuz kitapla yeniden su yüzeyine çıkmış olan bu sanatı yeniden yeni nesillere aktardınız ve tanıtmasına vesile oldunuz ve günümüzdeki bu Ebru'nun Rönesans diyebileceğimiz güzel devrine getirdiniz Ebru sanatımızı. Yani şu sanat kitaplarımızı tanıtalım iki cilt olarak. İsterseniz öyle başlayalım. Sizin,
Hay hay tabii.
evet, buyurunuz.
Evet. Evet, e, çok güzel söyledin. Bu Ebru bizim çok eski bir sanatımız. Ta Orta Asya'dan getirdiğimiz bir sanatımız. Ama yakın tarihte, bu yakın tarih derken iki yüz iki yüz elli senelik bir tarihte bu batılılaşma hareketleriyle beraber tabii teknolojinin de gelişmesiyle birazcık ihmal edildi.
Hı hı.
Ee, işin özelliği, güzelliği böyle çok dar bir kesimde kaldı ve fazla da tekamül etmedi. Hep bir kitap sanatı olarak, yan sanat olarak bazen hat levhalarında pervaz ya da zemin olarak kullanıldı. Ama Ebru deyince aklımıza bir battal Ebru ya da bir çiçek gelmemeli artık. Ebru başka bir şey.
Hı hı.
Resim neyse, heykel neyse, musiki neyse, efendim mimari neyse, Ebru da bence bir ana sanat dalının adı.
Hı hı.
Ebru, e, resim sadece tuvale yapılır ya da işte heykel sadece mermerden yapılır nasıl diyemezsek, Ebru da e, kağıt dışında doğru malzeme, doğru boyar madde kullanırsak ki bir örneğini sizin üzerinizde <laughs> görüyoruz.
Hı hı.
Ben tekstilciyim. Yani Ebru ile tekstil niye birleşmesin diye bunu kaç kırk sene evvel yaptık.
Evet.
Olunca da oluyormuş.
Hı hı.
Seramiğe de olur. Efendim işte iç mimaride örnekleri var. Dekorasyon malzemesi olarak da kullanılıyor. Bu açılım olduktan sonra bir de Ebru ile ilgili bilgiler e, biraz sır olarak saklanmış. Yani Ebru ustaları biraz ketum davran.
Çok fazla arşivcilik yönümüz, yani onu çok ortaya çıkartmadığımızdan dolayı herhalde onun için.
Evet, evet. Biz çok yazmayan bir milletiz, okumayan bir milletiz, evet.
Evet. Göçebe toplumu olduğundan dolayı. Hı hı.
Ee, Ebru ile ilgili bilgi bin altı yüz sekiz tarihli Tertibi Risale-i Ebri diye şöyle el kadar bir yazma da var.
Hı hı.
O da e, yani yapımı ile ilgili bilgilerden çok bazı tavsiyeler var. Efendim işte ne diyor? Kitre beyaz ola. Efendim çivit lahuri ola.
Hı hı.
E, Çamlıca toprağı tütüni rengi ola gibi, tütün rengi ola <laughs> gibi tavsiyeler var. Onun dışında hiçbir kaynak bugüne kadar elimize geçmedi. Zaten beş yüz yıldır bilinen tarihi içinde eser bırakmış, isim yapmış, şöhret yapmış beş kişi var, <laughs> altı kişi var.
Evet, evet.
Tabii başkaları vardı mutlaka, amatörler vardı ama günümüze gelen bunlar oldu.
Hı hı. Hı hı.
E, bu tabii bir e, sıkıntıydı. Ben bu sanata ilgi duyduğumda e, bunun içinde müthiş bir dinamizmin olduğunu e, ilk görüşte nasılsa bir şekilde ilham edildi.
Hı hı.
E, yıl bin dokuz yüz yetmiş üç. Daha sen hayatta yoktun o zaman. <laughs> Efendim işte o günden bugüne e, bir ya, deneme yanılma yoluyla öğrendim bunu. E, bilenler çok nadir kişilerdi. Onlar da çok haklı olarak kırgın, küskün bir marifet gösteriyor. İltifat eden yok, yüzüne bakan yok.
Evet.
Rahmetli Düzgünman yirmi beş kuruşa Ebru satarmış, bir simit yirmi beş kuruş olduğu dönemde.
Hmm, hmm.
Çünkü ilgi yok, itibar yok.
Evet.
Ama işte iş öyle değil. İşin farklı bir çöz-, yazı, e, yanı da var. E, bugün işte sen de çok güzel söyledin. Ebru bambaşka boyutlara ulaştı. E, başka sanatlarla birleşti. Kendi içinde büyük yenilenmeler oldu. Çok farklı. Yine Abru'dan geliyor zaten.
Evet, su yüzü resmi.
Ebru Farsça köle su yüzü.
Hı hı.
Su yüzünde yapılan her şeyin adı Ebru bence.
Evet, evet.
Yani Abru'dan gelen.
Yani dolayısıyla hocam yapılan yenilikler e, bir sanatta ne kadar yer almalı? Yani yenilik yapmazsa zanaata mı döner e, sanat?
E tabii
Nerede o açılım, nerede e, şey yapar?
şimdi aynı şeyleri tekrar edersek buna sanat diyemeyiz zaten.
Hı hı.
Böyle bir şey mümkün değil.
Evet.
O zanaat olur.
Hı hı.
O belli kalıplar, belli kurallar içinde. Doğal olarak Ebru hiçbiri birbirinin aynısı olmuyor. Ama yöntem aynı, görüntü aynı, şekil aynı, renkler aynı olunca sonuçta o tekrar oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İyi, hoş, güzeldir tabii, yaşaması gerekir. Ama sanat da bilim gibi tekamül etmek zorunda.
Evet.
Tekamül edemeyen sanat aslında e, yok olmaya mahkum ya da işte zanaat olarak kalmaya mahkum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani tarihimizde mesela bir minyatür sanatında ekol diyebileceğimiz Levni var. E, günümüzde işte dediğimiz zaman, yani tarihteki bir şeye baktığınız zaman ekol olarak dediğiniz zaman evet o var. E, üslup odur, Türk şeyi, e, minyatürü nakkaşı odur dendiği zaman e, o gösterilir. Ama kendi dönemi içerisinde kendi yapmış olduğu yeniliklerle e, günümüzde onun ekolünü yaptığımız zaman, yani her dönemin kendi içerisindeki bir ekolü. Dolayısıyla e, geleneksel dediğimiz, onu açılımı yaparsak işte gelene ek eğer yaparsanız e, bir yenilik oluyor herhalde.
Tabii. Evet. <laughs> Oluyor.
Onun e, açıklaması güzel bir açıklama oluyor.
Tabii. Tabii. Yani bu sanatı bir ağaca benzetelim. Kökleri sağlam olan ağaç iyi meyve verir.
Hı hı.
Çünkü kökleri sağlam olunca iyi beslenir.
Hı hı.
Siz ağacın kökünü kesin, aa, bu ağaç niye meyve vermiyor?
Hı hı.
Onun için gelenek tabii ki önemli.
Hı hı.
Ama gelenekten geldiği gibi devam ederse, ben bunu şeye benzetiyorum. Ee, İpek böceği kozasını örer.
Hı hı.
O şudur. Yani işte şartlar nedir, kurallar nedir, ele güne karşı ne olur, o ne der, bu ne der gibi <laughs> kurallarını örer.
Onun yarıp dışarına çıkamayınca kelebek olamaz. Orada yok olur.
Hı.
İşte kelebek olduğu zaman o zaman sanat oluyor.
Hı hı.
Rengarenk bambaşka bir şey çıkıyor. Ama işte o kalıbı, o kuralları birazcık böyle biraz çatlak olmak <laughs> lazım. Çatlaktan ışık sızar çünkü.
Çok güzel hocam. Tabii ki bütün bu sanatlarımız hep aşkla yapılan bu meşkler ortaya çıkıyor.
Evet,
Yani sanatın içerisinde bu aşk olmadan bunlar olmuyor.
evet.
Tabii ki yıllar içerisinde bir söz haline getirdiğim bir şey var.
Başka olmuyor. Evet.
Her şeyin başı aşk, sonra sabır, sonra yetenek gelir. Yeteneğiniz vardır, sabrınız yoksa bırakırsınız. Sabrınız varsa, aşkınız yoksa yine bırakırsınız. Onun için aşk, illaki aşk. Yani aslında hayatımızın her noktası için bu aşkla olan şeyler.
Evet.
Peki hocam, sanatla ilgili e, diyebileceğimiz, yani sanat nedir sizin için?
Evet, sanat <laughs> nedir diye aslında çok zor bir soru sordun. Ee, ben yani bu işe başladığımdan beri pek planlamamıştım sanatçı olmayı.
Hı hı.
Hukukçu olacaktım ama işte mukadderat beni sanatçı yaptı. İlk günüm, ilk gün başladığım ilk günlerden beri hep bir aklıma takılan bir sorudur bu. Bu sanat nedir? Çünkü herkes o kadar farklı tarif yapıyor ki, o kadar farklı açıdan bakıyor ki. Ama onların hepsi de doğru.
Hı hı.
Hiçbiri yanlış değil. E, Herkes kendine göre sanatı algılıyor ve ona göre de yorumunu yapıyor. Yani Mevlana'nın dediği gibi herkes kendi kabı kadar bu şekilde yorum yapıyor.
Hı hı.
E, bizim aldığımız eğitim, Güzel Sanatlar Akademisi'ndeki eğitim, Grek ve Roman estetik kurallarına göre kurulmuş bir sistem.
Hı hı.
Bütün dünyadaki akademiler gibi. Ama uğraştığım Ebru sanatının mensup olduğu ekol başka bir şey. O bu sanatlar, yani batılı sanatlar ya da işte Grek, Roman estetik kurallarına göre kurulmuş sanat kalıplarının içine girmiyor. Onun bambaşka bir özelliği var. Yani tabiri caizse göbeğim çatladı bunu <laughs> anlayana kadar nedir, nasıldır, şudur, budur diye uzun yıllar geçti. Sonra da anladım ki bu sanatların başka bir kuralı varmış. Ve biz bunlara estetik kural da dememiz pek doğru olmuyor.
Hı hı.
Bu estetik kural Batı sanatları için geçerli. Estetik Yunan sofistlerin Tanrı'nın varlığını ispat için bulduğu delillerden biri.
Evet, dolayısıyla onlar da bayağı benlik ön plana çıkıyor yani eserinde.
Evet, evet. Şimdi Müslüman biri, gerçek inanmış biri Allah'ın Allah'ın varlığına delil aramaz.
Hı hı. Evet.
Çünkü kesin olarak inanır.
Hı hı.
Yani şüphesi yoktur. Şimdi durum böyle olunca sanatlardaki özellik de farklılaşıyor. Şöyle özetleyelim. Bu uzun bir zor bir soru sordun ama çok kısa <laughs> gideceğim, vaktimiz var biliyorum. Ee, batılı sanatlar göze hitap eder.
Evet.
Doğulu sanatlar gönüle hitap eder.
Hı hı.
Gönülle kalp farklı şeyler. Gönül bambaşka bir açılımı var.
E, dolayısıyla e, bunların şeyleri de e, kuralları da farklı. Biz eğer batılı gözüyle doğulu sanatlara, batılı gözlüğüyle doğulu sanatlara baktığımızda işin gerçeğini göremeyiz.
Hı hı.
Çünkü numaraları farklı, cinsleri farklı. Biri hipermetrop, biri miyop. Biri beş numara hipermetrop, biri üç numara miyop.
Hı hı.
Onu o gözlüğe taktığınız zaman olmuyor. Mesela musikide de böyle. Türk müziği tek müzik, tek sesli müzik efendim ya da işte e, minyatürde perspektif yok, ilkel resim. Şimdi ama yok, bunların bambaşka kuralları, bambaşka yapıları var.
Evet.
Batı müziğinde iki ses, iki nota arasında bir yarım ses var değil mi?
Hı hı.
Do ile re arasında do diyez, re bemol. E, ama bir Türk müziğinde e, iki ses arasında dokuz tane ses var. Utta onun için perde yok. Bu tabii çok basit bir şey. Buna bağlı olarak bambaşka bir matematik var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Ebru ve diğer sanatlarda da özetle şunu ben fark ettim ki e, o yolda da yürümeyi tercih ediyorum. Bu bir ilahi güzellik arayışı.
Hı hı.
Yani yaratılmış güzellikleri taklit ederek Yaradan'a yaklaşmak, Allah'la bir olmak, Allah'a ulaşmak gibi bir amaç var.
Hı hı. Evet.
Bunu da Necip Fazıl çok güzel vitamin <laughs> hapı gibi bir beyitle özetlemiş. Diyor ki anladım işi sanat hakkı aramakmış. Marifet bu, gerisi çelik çomakmış.
Hı hı.
Şimdi sanatta hakkı aramak e, hedefse o zaman ilk vazgeçmemiz gereken şey nedir? Kendi egomuz, kendi benliğimiz.
Evet.
Bu sebeple de imza atma geleneği yoktur.
Hı hı.
Çünkü onu Allah arayışı için yaptı. Yani Hazreti Mevlana'nın dediği gibi insan olma şerefine ulaşmak için sanatı bir vasıta olarak kullanıyor.
Evet. Hı hı.
Bu vasıta e, biliyorsunuz terapik özellikleri de olan bir şey. Sen bunu bir yaşıyorsun.
Evet. Evet.
Bunu fark eden Osmanlı sultanlarının hepsi istisnasız mutlaka bir sanat eğitimi, yeteneklerine göre, kabiliyetlerine göre bir sanat eğitiminden geçmişler. Yarısı şair zaten. on altı tane bestekar padişah var Osmanlı'da. Bu hiçbir dünyadaki hiçbir hanedana nasip olmamış bir zenginlik. Marangoz padişah var, kuyumcu padişah var, ressam padişah var. Niye? Sanatla uğraşırken e, Aristo'nun kullandığı bir kelime var, ilk defa poetikasında kullanmış. Katarsis, katarsizm diye.
Evet.
Arınma, dimağın arınması.
Hı hı.
Şimdi sen de bunu bir fiil yaşıyorsun, biz de yaşıyoruz.
Evet.
Ebru yaparken ya da Ebru ile uğraşırken dünya ile ilgili, kendi iç ve dış dünyamızla ilgili hiçbir sıkıntımız, üzüntümüz, hatta sevincimiz aklımıza gelmiyor.
Hı hı.
Bu da şu oluyor kısaca, şu muhteşem bilgisayara bir reset atmak oluyor.
Evet.
Hani özellikle böyle büyük şehirlerde yaşamanın, metropollerde yaşamanın verdiği bir sıkıntı var.
Hı hı.
E, biz hep bazı kirliliklerden bahsediyoruz. Ses kirliliği, görüntü kirliliği, efendim işte ne bileyim hava kirliliği, su kirliliği. Ama çok önemli başka bir kirlilik daha var ki ondan kimse bahsetmiyor. Düşünce kirliliği.
Evet.
İnsanlar düşünceleri bir şekilde dalgalar halinde yayılıyor ve biz onlardan ister istemez etkileniyoruz.
Hı hı. Evet. Dalgalar deyince hocam, e, havadaki her şey, ortamdaki her şey, taşın, gördüğümüz nesnelerin, insanların, her şey bir frekanstan oluşuyor. Havadaki dalgaları, havadaki e, ortamı etkiliyor. Yani aurası etkiliyor, iniyor dediğimiz e, şeyi. Dolayısıyla bunu Ebru sanatında çok güzel yaşayabiliyoruz, görebiliyoruz. Ee, öğrencilerle beraber olsun, sizin olsun, işte benim öğrencilerle beraber yaşadığım uzun zamanlar olsun, işte yurt dışında beraber gittiğimiz sergilerde olsun, benim Ebru ve evet <laughs> Avustralya'dan tutun <laughs> Japonya, Kanadalara kadar gittiğimiz sergiler, ne güzel muhteşemlikler yaşadık sizle beraber.
Çok doğru. Değil mi? Nerelere gittik Japon'la ya? <laughs> Ya, ya.
Ee, şimdi orada yaşadığımız bu insanlarla yaptığımız Ebru'nun gerçekten de bir şifa gibi bir terapi olduğunu e, görmek, işte ben bilhassa yetim çocuklarla olsun, Down sendromlu kimsizler olsun, e, engelli kadınlarla olsun, işte büyükelçiler genelde davet edip orada bu etkinlikleri yaptığım zaman veya kendi öğrencilerimde de bunu görüyorum ve biz sizinle dersteyken de bunu yaşayabiliyoruz. Yani havadaki bu frekanslar e, suyu çok güzel bir şekilde etkilediğini kanıtlıyor yani bize. Dolayısıyla demin dediğiniz gibi yani hem bu bize bizim için şifa, terapi, hem de gerçekten de bir tevekkül gibi, yani zuhur eden oradaki o sanatın çıkan sonucunda sizin e, güzel bir düşünce olmayınca havadaki frekans suyu etkileyip güzel bir eserin çıkmamasına sebep oluyor. Dolayısıyla bu bize gerçekten de bayağı bir terbiye ediyor. Onunla ilgili isterseniz birazcık da düşüncenizi alayım.
Evet, e, özetledin zaten sen. Bir Japon araştırmacı vardı. Allah rahmet etsin, <laughs> vefat etti. Emoto Masaru diye. Suyun Gizli Mesajı diye bir kitabı Türkçe'ye de, Türkçe'de de yayınlandı. O suyun etrafındaki enerjilerden nasıl etkilendiğini kristalleriyle, su kristalleriyle fotoğraflamış, açıklamış.
Hı hı.
Olumsuz şeyler olduğu zaman o kristaller bozuluyor, su bozuluyor. Olumlu şeyler olduğu zaman da canlanıyor, düzgünleşiyor, şekiller düzgün oluyor. Bizim derslerimizin üç kuralından biriydi, hatırlıyorsun.
Evet, evet.
Olumlu düşüneceğiz. Aksini asla aklımıza bile getirmeyeceğiz.
Kesinlikle.
Değil telaffuz etmek.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü teknedeki su etkileniyor bundan.
Evet.
Bunu defalarca gördük. Aslında bizim hedefimiz zaten Ebru değil. O boyalı bir kağıt. Bizim hedefimiz insan olmak, insan.
Evet.
Yani yaratılışın gayesine ulaşmak. Şimdi teknedeki suyu bırakalım.
Hı hı.
Vücudumuzun kaçta kaçı su?
Evet.
Dörtte üçü su neredeyse, yetmiş üç yetmiş beşi su.
Hı hı.
Ee, biz düşüncelerimizle, kullandığımız kelimelerle bu vücudumuzdaki suyun Doktor Emoto'ya göre kristal yapılarını bozuyoruz. Buna bağlı olarak da yaşam kalitemizi, yaşam standartlarımızı değiştiriyoruz. Zaten o kadar olumsuz şey e, biz bilerek ya da bilmeyerek telaffuz ediyoruz ki.
Hı hı.
Mesela hastane diyoruz, değil mi?
Hı.
Eskiden şifahane diyorduk.
Evet, evet.
Şimdi şifa ile hasta ne kadar farklı bir çağrışım yapıyor.
Hı.
Bu beyin, bu bellek şey değil, ayırmıyor.
Hı.
Gelen her neyse onu o şekilde alıyor. Biz işte bu olumsuzları hayatımızdan çıkartıp bunu bir bilgisayar olarak düşünelim.
Hı hı. Evet.
Bunun programlarını hep güzel, olumlu, iyi şeylerle yaparsak biz, yani bu biyolojik hayatımız <laughs> bittikten sonraki devam edecek hayatımızda burada ne varsa o olacak.
Evet.
Diyelim ki işte sen bir fotoğraf çektin. Aa, şunu Photoshop'ta biraz düzelteyim, işte kaşımı, gözümü, cildimi düzelteyim. Uğraşıyorsun, yapamıyorsun. E niye? Photoshop programını yüklememişsin.
Hı hı.
Onu yüklemen lazım. Onun için işte bu sanatla, güzelliklerle çok olumlu e, bilgileri, e, programları yükleyip bundan sonraki hayatımızda da işte bakın size cennetin sırrını veriyorum <laughs> aramızda.
Hocam bizim için siz olsun, kıymetli eşiniz Füsun ablamız, Füsun annemiz olsun. Bizler için çok çok güzel örnekte insanlarsınız. Yani toplumumuz için, sizin için e, yani bu kadar güzellikleri bizlerle paylaşıyorsunuz. Türkiye'de işte bizim bu sanatlarımızın önderi olduğunuz, bu Ebru sanatın yeniden yaşatmasına. Onun haricinde işte bu ikinizin o yüce gönüllülüğünüzün güzelliği, bu kadar yüzlerce kişi, binlerce kişi kendinizi, etrafınızı, herkesi sizi bu kadar sevmesi, bu güzellikleri işte nice böyle değerlerimizi yeniden ortaya çıkartmak, yeni nesillere bunları aktarmak çok güzel. Yani onun için hocam, yani ben de en başta olmak üzere sonra işte arkadaşlarımız için olsun, sanatlarımız için olsun çok çok teşekkür ederim. Büyük bir yaptığınız hizmet, bu gönül beraberlikleri, paylaşmaları en başta olmak üzere çok çok teşekkür ederim o bakımdan. Hocam şeyi de çok merak ediyorum. İcazet meselesi. İcazet deyince bizim tabii ki tarihteki süreçte her zaman icazet dediğimiz bir e, hocadan öğrencisine, talebesine e, mezun belgesi diyebileceğimiz günümüzün tabiriyle bir diploması var. Bu icazet meselesinde bizim bu sanatlardaki düşünceleriniz nedir onu merak ediyorum.
Evet, bu <laughs> icazet meselesi biraz ucuzlatıldı. Bu bir ahilik geleneğiydi.
Hı hı.
Biliyorsunuz on üçüncü yüzyıldan beri bir esnaf kuruluşunun şeyidir. Bunun kuralları vardır. yüz yirmi dört tane altın kuralı vardır icazetin, ahilik sembolünün.
Hı hı.
Bu yüz yirmi dört kuralın hemen hemen hepsi kişilikle ilgilidir.
Bu adam nasıl biri? Neye inanır? Ne yer? Neye, nerede yatar? Efendim, etrafındakilerine karşı nasıldır? Büyüklere saygılı mıdır? Küçüklere sevgili midir? Yardımsever mi? Bilgilerini öğretir mi? Kazandığı parayı nereye harcar? Bunun gibi bir yüz yirmi dört tane. Uzun bir şey. En sonlardan biri de eli biraz işe yatkın mı? <laughs> Yani icazet yapılan işe değil, icazet kişiliğe, kimliğe verilir.
Edep.
Evet, edeptir.
Hı hı.
Yani icazet edep ol-, olmak şartını getiren bir şeydir.
Hı hı.
Hakikaten çok da şimdi hepsi aklıma gelmedi zaten, saysam şey bitmez.
Evet.
Ee, bu yanlış kullanılan bir şey. Bir bakıyorsunuz icazet olmayan bir icazet veriyor.
Hı hı.
İcazet verdiği insanlara bakıyorsunuz.
Ama hocam da icazeti olmayan birisi icazet veriyor. Yani sonuçta bu icazetin de bir başlangıcı var. Yani sonuçta <laughs> e, Allah'tan inmiş değil bir başlangıç olduğundan dolayı.
Bir başlangıcı var ama evet, Ebru'da böyle bir gelenek hiç oluşmamış.
Hı hı.
Zaten Ebru'da çok az kişi var.
Hı hı.
Yani beş kişi sayıyoruz beş yüz senede neredeyse.
Evet. Evet.
Ee, böyle bir gelenek oluşmamış. Tabii bir başlangıcı olacak.
Hı hı.
Ama dediğim gibi o şartlar uygun olduğu sürece ben o icazete itibar ederim.
Hı hı.
Bir bakıyorsunuz ömrünü dedikoduyla, gıybetle, iftirayla geçirmiş insanlar, yok sen icazetlisin, ben icazetsizim, yok bilmem neyim gibi tartışmalara giriyorlar.
Hı hı.
Hatta Kültür Bakanlığı'nda da bu e, sanatçı kartı verenlerde de icazet sormaya başladılar. O da çok yanlış.
Hı hı.
Onu da bir şekilde bakanlığı uyarmam lazım. Böyle bir şey yok. Siz yaptığı işe bakın, kişiliğine bakın, kimliğine bakın.
Evet. Evet.
Bu sanatı hakikaten icra ediyor mu? Yoksa işte bir grubun, bir derneğin, bir cemiyetin, birilerinin grubundan biri mi?
Hı hı.
Yani böyle şeyler olmamalı.
Evet.
Evet.
Hocam şu anda devam eden bir serginiz var. Üst Pendik'te Vavlar Vadisi sergisi.
Vavlar Vadisi.
Vavlarla yaptığınız.
Evet. Evet.
Evet, onunla ilgili son sözlerinizi ve yeni nesille neler demek istersiniz?
Ya. Bu Vav'ın hikayesi çok eski bende. <clears throat> Akademiye başladığım yıl e, talebesi olduğum Emin Barın bizi eski sanat, ya amin amin, ya yazılarını yazan çok değerli, çok büyük bir ustamızdır.
Mekanı cennet olsun kıymetli Anıtkabir'imizin yazılarını yazan kıymetli kaligraf sanatçımız. Evet.
Biz o zaman tabii çok acemisiyiz bu işlerin. Ee, bize eski sanatlarımıza olan, öz sanatlarımıza olan ilgisizlikten böyle tatlı şikayetlerle bahsederdi. O ara bu Hafız Osman'ın meşhur bir vav hikayesi var.
Evet.
Üsküdar'da yaşıyor. Karşıya geçerken bir gün para kesesini unutmuş.
Tekneyle karşıya <laughs> geçme hikayesi.
O kayıkçıya da sen şu vav'ı al da demiş, hakkını verirler. <laughs> O da onu çok ciddi bir paraya satmış. Bir daha rastlamış yine Hafız Osman'a. Ee, o da çıkarmış işte üç akçe, beş akçe neyse <laughs> hakkını verirken o demiş efendi ben onu almayayım, sen bana bir vav daha çeksene diye. Şimdi bu tip hikayelerle bizi özendirmeye çalışırdı.
O günlerde bu Arap alfabesinin ne kadar üst düzey bir sanat olduğu, hat sanatı sanatların sultanı derler.
Hı hı.
Onun sayesinde öğrendim. Hakikaten vav çok estetik, çok değerli bir yani tasarım.
Çok. Hı hı.
Müthiş bir şey.
Cenin pozisyonu da almış bir bebeği anne karnında da benzetildiği için öyle gibi anlamlar taşıyor.
O bir sürü evet anlamı var. Ya evet. Ee, daha sonra bir vav serisi Ebru'larla yapmaya başladım. Bu yedi sekiz sene öncesinde başladı. Hatta girişimlerimiz oldu. Mustafa Özdamar abimiz ona bir ön söz de yazdı. Neredeyse beş sene oldu.
Evet.
Bir türlü hayata geçmedi. İşte bir şekilde bir denk geldi, hayata geçti.
Hı hı.
Yani yaklaşık üç hafta evvel açıldı. Bayram sonuna kadar açık ama biz <laughs> çıkamayacağız.
Evet, evet.
Şimdi e, bir Rus ressamlarla çalışıyorum. Bu serginin açılışına gittiğimizde orada bir e, Luda Hanım çok ilginç bir şey anlattı bana. O sabah bir Rus radyosunu dinliyor. Meditasyon radyosu gibi bir şey. Orada şöyle bir bilgi almış. Bu çağımız astrolojik olarak balık çağından kova çağına geçiyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Ve bu iki yüz sene kadar sürecek bir çağ. E, müthiş bir bilgi, sanat, estetik açılımlarının olacağını, çok olumlu şeylerin olacağını, insanlık bambaşka boyutlara geleceğini, büyük değişimler olacağından filan bahsetmiş.
Hı hı.
Ve bu çağın anahtar kelimesi de vav harfi.
Hmm.
Evet, çok enteresan.
Tevafuk hocam.
Evet, tevafuk. Daha sonra İngiltere'de bir İbn Arabi Society var. E, Muhittin Arabi'yi takip eden bir grup var. Onlar vavlarla ilgili birçok e, işte e, ebced hesabına göre değerleri şunlar bunlar vavlarla ilgili. E, Stefan diye bir bey var orada. E, o haber göndermiş. Niye bu zamanı seçti bu sergiyi açmak için?
Hmm.
Katalog eline geçmiş. Yani o başka bir bilgi arıyor benden. Ben de işte zuhurata tabiiz biz. Teslim olduk, kurtulduk.
Evet, evet.
Yani zamanı şimdiymiş. Hakikaten beş altı senedir hazır bunlar.
Kesinlikle. Hmm.
Hep böyle duruyor.
Ya, ya.
Eski şeyleri çıkarttım, tozlanmış bir şey olmuş. Tekrar onları yaptık. Böyle bir enteresan döneme giriyoruz. Evet, vavlarla ilgili daha büyük gelişimler olacak gibime geliyor.
Evet.
Allah sonumuzu <laughs> hayretsin.
Amin, amin hocam. Çok çok teşekkür ederiz.
Ya, evet, siz de sağ olun.
Yüreğinize sağlık. Her zaman sizi başımızda tutsun inşallah.
Amin.
Sağlıkla, huzurla hep beraber nice güzellikleri diyelim inşallah.
Amin. Sağ olasınız. İnşallah.
Çok çok teşekkür ederim bizleri burada ağırladığınız için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim ilgine.
Evet.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ederiz bizimle bu hafta, bu güzel yolculukta bizimle eşlik ettiğiniz için. Haftaya yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın.